Çocuklar, görüntü istiyorum.
Hemen geldik.
Aa, çok güzel. Demek o yumuşak çayı buldunuz.
Ne? Yine mi siz? Denizin dibinde bile mi?
Nereye gidersen git bizden asla kurtulamayacağını hala öğrenemedin mi sen?
Çok üstüne gitmeyin arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de Bay Bey anlayana kadar anlatırız.
He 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 he. Ne bu şimdi? Espri mi? Yoksa suyun altındayız diye mi soğuk geldi?
Merak etme Bay B. Birazdan ısınacaksın.
Öyle mi dersin Toraman? Bu güçlü su canavarıma o komik zımbırtılarınız işleyecek mi bakalım? <laughs> Vıcık, sol dört kol sende, sağ taraf benim.
E, anlaşıldı efendim.
Gelin bakalım.
E, e.
<laughs> Vıcık, sıra sende.
E?
İki nolu manevra çabuk.
Baş üstüne efendim.
<laughs>
E, affedersiniz efendim.
Hmm.
Hı.
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Az önce bir ahtapot resmen bizi tavayla hırpaladı ve ortadan kayboldu.